Son dönemde hastalarımızın en çok tercih ettiği ya da en çok istediği uygulamalardan bir tanesi de gözaltı ışık dolgusu. Işık dolgusu birçok hasta tarafından biliniyor ama özellikle dikkat edilmesi gereken şey şu: gözaltı derimiz yüzümüzün diğer yerindeki yer alan deriden birazcık daha farklı. Bu bölgedeki deri çok ince bir yapıya sahip. Bu kadar ince bir derinin altına eğer gerekmediği sürece ya da uygun olmayan bir dolgu maddesi eğer kullanılırsa göz altında bu sefer bırakın aydınlanmayı, tam tersine sosis benzeri şişlikler ve kabartılar oluşabiliyor. Bunun için e, mutlaka her isteyene gözaltı ışık dolgusu yapmak yerine gözaltının muayenesi doktor tarafından yapılması gerekmektedir. Snap testi dediğimiz bir test var. Bu testte göz altındaki derimize elimizle kalitesine bakarak aynı size gösterdiğim gibi dokuyu çekip bıraktığınız zaman o bölge içerisinde deri katlantı şeklinde kalıyor mu kalmıyor mu buna dikkat etmemiz lazım. Çok ince derilerde ya da çok deforme olmuş olan derilerde bu deformasyonun alt kısmını doldurduğunuz zaman dolgu maddesini arkasında, dokunun arkasında taşıyamadığı için deri dışarıya doğru bir çıkıntı oluşuyor ve bu çıkıntıyla birlikte sosis benzeri görüntüler oluşuyor. Etrafta çok fazla bizim de dikkatimizi çekiyor, sizlerin de çekiyordur. Göz altında çok fazla ödemli ve şiş hastalar geziyor. Bunun sebebi de yanlış dolgu maddelerinin uygulanarak o bölgedeki lenf dolaşımı dediğimiz dolaşımının bozulması ve ödem dediğimiz yapının oluşması. Özetle şunu söyleyebilirim. Gözaltı ışık dolgusu mutlaka uygun hastaya, uygun deriye ve uygun malzemeyle yapılması gereken bir tedavi. Bu bölgede bazen hastalarımızda dolgu öncesinde o derinin kalitesini artırmak amacıyla Benjamin Button etkisinde kullandığımız Ativa Lift uygulamasıyla ya da yine odaklı ultrason sistemi, lineer odaklı ultrason sistemi Q Plus'ta derinin kalitesini artırıp bunun sonrasında dolgu uygulamasını tercih ettiğimiz hastalarımızda oluyor.